Düzce Üniversitesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı açılış törenine AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım katıldı. İstiklal Marşı'nın okunması ve saygı duruşunda bulunulmasının ardından Düzce Üniversitesi Senatosu tarafından Binali Yıldırım'a mühendislik alanında Fahri Doktora belgesi Rektör Profesör Doktor Nedim Sözbir tarafından verildi. Doktora töreninin ardından konuşan Yıldırım, üniversitenin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı akademik açılış töreninde bir arada olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Yıldırım, kendisine Fahri Doktora payesini uygun gören rektör ve senato üyelerine şükranlarını sundu. Düzce Üniversitesi'nin AK Parti iktidarının stratejik kararı çerçevesinde kurulduğunu dile getiren Yıldırım, iktidara geldiklerinde üniversiteye erişimin ciddi problem olduğuna işaret ederek bugün üniversiteye erişimde ülkemizin dünya birincisi olduğunu vurguladı. Düzce Üniversitesi'nin otuz üç bin öğrencisi ve üç bin akademik ve idari personeliyle büyük mesafe kat ettiğini söyleyen Binali Yıldırım, rektöre yeni görevinde başarılar diledi.
otuz üç bin öğrencisiyle akademik ve idari olarak üç bin civarında kadrosuyla Düzce Üniversitemiz on altı yılda çok büyük ilerleme kat etti. on üç fakülte, iki meslek yüksek okulu, on tane meslek yüksek okulu iki yıllık olmak üzere büyük bir camia, büyük bir aile. Benim amacım öğrenci kardeşlerimi elli yıl öncesine götürmek değil. Ama ne yazık ki bugünün gençleri son yirmi yıldır bizimle, bizim iktidarımızla dünyaya gözünü açan ve yirmi yıl bizimle bizi gören gençlerimizin daha öncesine yönelik bir kıyaslama yapma imkanı yok. Bu, bu belki de bizim iktidarımızın en önündeki en büyük zorluğudur. Soğuk Savaş döneminin bize miras bıraktığı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra iki kutuplu bir dünyadır. Doğu bloku, komünist blok, kapitalist blok, Batı dünyası. Bu ikisi arasında bir tercihe zorlanmak zorundaydı ülkeler. Doğu blokunda olanların hiç şansı yok. Baştan demir perdeler inmiş, içeride hepsi mahkum olmuş. Bugün Türk dünyası diye tarif ettiğimiz Kafkaslar'da, Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerinin yetmiş beş yılı kayıp yıllardır.
Dillerinden, dinlerinden ve ortak tarih şuurlarından ne yazık ki uzak kaldılar. Burada da bütün Türk Devletleri Teşkilatı'nın, bütün Türk devletlerinin gözü kulağı Türkiye. Türkiye hepsi için rol model bir ülke. Güçlü olmak mecburiyetindeyiz. Güçlü olmazsak hiç kimse bizim meselemizi kendi işi gibi görmez. Bırakın silahı, kıyafet, kıyafet, botlar, asker elbiseler, korunaklı elbiseler, bunları bile dışarıdan alırken bugün yüzde seksenini kendimiz üretiyoruz. Yerli ve milli üretiyoruz. Dolayısıyla bu noktadaki bağımsızlığımızı kazanmış durumdayız. Bizim amacımız kimseyi korkutmak değil ama hiç kimseden de korkmadığımızı bütün dünyaya göstermektir. Çünkü dış politikamızın esası yurtta sulh, cihanda sulh. Yüz yıl önce İstiklal mücadelesini kazandıktan sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kurucu iradenin ortaya koyduğu politikayı biz bugün de aynı şekilde sürdürüyoruz. Ne diyoruz? Dostlarımızı arttıracağız, düşmanlarımızı azaltacağız. Bölgemizde huzurun, barışın, refahın sağlanması yönünde çok yoğun mesai harcıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bizatihi kuzeyimizdeki savaşın bitirilmesi için çok büyük gayret gösteriyor. Esir değişiminden tutun, orada yirmi altı milyon ton tahılın kıskaç içerisinden alınması, ihtiyaç sahiplerine dağıtılması ve daha birçok hususta kolaylaştırıcı ve arabulucu rolümüzü hiçbir hesap kitap içinde olmadan yapıyoruz. Ama Batı ülkeleri böyle değil. Batı ülkeleri maalesef iki yüzlü davranıyor. Kendileri savaşa katılmıyor ama savaşın devam etmesi, masum insanların, günahsız çocukların ölmesi için ölmesine seyirci kalıyor. Bu yıllar sevgili gençler sizin altın yıllarınız.
Bunlar bu yıllardan daha güzel yıllarınız çok kolay olmayacak. Onun için bu yıllarda doya doya, dolu dolu yaşayın. Yani efendim mezun olursak ne olacak, nerede iş bulacak mıyız, bulmayacak mıyız filan gibi konulara kafanızı yormayın. Nasıl olsa o önünüze gelecek. Ya şimdiden hiçbir çözümü olmayan konular üzerine kurgu yaparsanız ancak ve ancak enerjinizi azaltırsınız. O halde gençler, her alanda kendinizi donanımlı hale getirmeniz lazım. Bir kere yabancı dil mevzusunu üniversitedeyken eğer yapmayanlar varsa mutlaka halletsin. Yoksa benim gibi kırk beş yaşında çoluğunuzu çocuğunuzu bırakıp yurt dışında öğrencilik yapıp yabancı dil öğrenmek mecburiyetinde kalırsınız. Hatta bir yabancı dil de değil, birden fazla mümkünse yabancı dil öğrenelim.
Düzce Belediye Meclisi Ekim ayı toplantılarının ilkini Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli Başkanlığı'nda gerçekleştirdi. Toplantı öncesinde ilk olarak Düzce Belediyesi Kent Konseyi'nin aile yapısını güçlendirme adına Düzce Belediyesi Meslek Edindirme Kursları çatısı altında eğitimler verilmesine yönelik teklifi üyelerle paylaşıldı. Evlilik öncesi yeni evliler başta olmak üzere aile yapısının tamamını ilgilendiren konulara yönelik uzman psikolog Ersan Şimşek tarafından verilmesi planlanan eğitimlerle ilgili bilgilendirilen meclis üyeleri teklife olumlu baktı. Meclis gündeminde bir önceki meclis toplantısının tutanak özetinin oylaması yapıldı. Gündemin ilk maddesinde meclis üyeleriyle Cengiz Tuncer'in yerine başkan yardımcılığına Murat Gülmez'in atandığı meclis üyesi Celal Kasapoğlu'nun yerine ise Mustafa Bilgin'in geldiği paylaşıldı. Gündemin ikinci maddesinde eski meclis üyesi Celal Kasapoğlu'nun görev aldığı Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nden boşalan koltuk için üye seçimi yapıldı. AK Parti grubu tarafından üyeliğe önerilen meclis üyesi Burak Coşkun oy birliğiyle T D B B üyeliğine seçildi. Toplantı gündemin kalan maddelerinin görüşülmesi ve komisyonlara havale edilmesinin ardından sona erdi. Ekim ayı ikinci meclis oturumu altı Ekim Perşembe günü saat on dokuzda yapılacak.
Sorumluluk duygusu gibi konularla ilgili kendisini geliştirmesi gerekir. Kişisel gelişim süreci özellikle evlilikle devam edilmesi düşüncesini önemsemekteyiz. Öğrenilen bir olgu olan şiddetin önüne geçebilmek, iletişimi güçlendirmek, empati yapabilmesini sağlamak, birlikte düşünebilmek olacak. Türkiye'ye rol model olacak bu çalışma ile evlilikler eğitimle desteklenecek ve toplumun temel taşı olan aileler eğitimle
Ediyoruz kendi konseyimize. E, belediye olarak, meclis olarak da tabii üzerimize düşen neyse bunu
Düzce Belediyesi Ulaşım A Ş yeni eğitim öğretim dönemiyle birlikte kayıt yaptırmak için Düzce Üniversitesi'ne gelen öğrencilerin Kent Kart'a kolayca ulaşabilmeleri adına stand açtı. Belediye iştirak şirketlerinden olan Düzce Ulaşım A Ş tarafından kampüs alanında yürütülen Kent Kart çalışmalarını Belediye Başkan Yardımcıları Hasan Günden ve Oya Kocaman'la Ulaşım A Ş yöneticileri de yerinde takip ederken Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ise alanda bulunan öğrencilere Düzce'nin turistik bölgelerinin yer aldığı tanıtım broşürüyle fındık ve kolonya hediye etti.
Ben önce tabii Düzce'mizin göz bebeği, Düzce Üniversitemizin e, öğretim sezonu başladı bugün itibariyle. E, öğrencilerimizi, misafir öğrencilerimizi e, karşılıyoruz. Belediye olarak da e, burada ne yapabiliriz, ne edebiliriz öğrencilerimizle alakalı, bu misafirlerimizle alakalı e, ilk Düzce'ye gelmeleriyle geldiklerinde ne e, tür yardımcı olabiliriz diye bir stand açtık üniversitemizde. Burada tabii çocuklarımızı e, hoş geldin diyoruz, karşılıyoruz. Artı Ulaşım A Ş olarak da e, her sene tabii çocukların e, öğrenci kimlik, e, öğrenci ulaşım, indirimli ulaşım kartlarıyla alakalı bir standımız var. E, çocuklarımız yorulmasın diye merkezde oturanlar için merkezdeki ofisimizde, üniversitedeki e, öğrencilerimiz için de buradaki e, iki arkadaşımızla burada çocuklarımızın e, indirimli öğrenci kartlarının verilmesiyle alakalı hiç durmadan e, bitene kadar e, burada mesai yapacağız. Çocuklarımızı yormadan e, çocuklarımızın ayağına hizmeti getirmiş olacağız. Bununla alakalı bir çalışmamızı başlattık.
Şimdi öncelikle e, bu yıl e, eğitim öğretime başlayan Düzce Üniversitesi öğrencilerine hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı olsun temellerimizi iletiyoruz. Biz de Düzce Belediyesi adına, sosyal belediyecilik adına e, öğrencilerimizin e, ulaşımla alakalı indirimli karttan faydalanması için e, diğer birimimiz e, bununla ilgili e, etkinlikte bugün. Biz de Sosyal İşler e, Müdürlüğü olarak e, Düzce'mizi tanıtıcı e, bir takım hediyeler ve Düzce'nin turistik ve görülmeye değer yerlerini tanıtıcı broşürümüzü kendilerine ikram ediyoruz, e, sunuyoruz. E, başarılar diliyorum öğrencilere Düzce Belediyesi adına. Çok heyecanlı öğrenciler. Yani ben e, hediye verdiğim bir grup öğrenci tıp öğrencisiymiş. E, yani üniversite günlerim aklıma geldi. Çok heyecanlıyım ben de.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün şehir merkezinde derme çatma dükkanlardan oluşan eski sanayi çarşısını Beslanbey mevkiine taşıması için geçtiğimiz aylarda başlattığı modern sanayi sitesi hızla devam ediyor. Kent merkezinin ortasında kalarak derme çatma yapılarla kötü görüntü oluşturan ve şehrin vizyonunu olumsuz etkileyen eski sanayi çarşısının taşınması için üç yüz elli beş dükkandan oluşacak modern sanayi sitesinin yapımı bekleniyor. altmış üç dönüm üzerine yapılacak olan modern sanayi sitesinin zemin dolgu çalışmalarına ara vermeden devam eden Fen İşleri Müdürlüğü çalışmanın ardından birinci etap inşaatın yapılması için ihaleye çıkacak. Modern sanayi sitesinin birinci etap inşaatının tamamlanmasının ardından eski sanayi çarşısı esnafı yeni ve modern dükkanlarına taşınmaya başlayacak.
Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Halk Sağlığı Başkanlığı ekipleri Amatör Spor Haftası etkinlikleri çerçevesinde on sekiz Temmuz Spor Salonu önünde bilgilendirme standı kurdu. Halk Sağlığı Başkanlığı Kanser Erken Teşhis, Tarama ve Eğitim Merkezi ekibi amatör sporcular için kurulan standta günümüzün en çok öngörülen ve görülen Sağlık Bakanlığı'nın mücadele başlattığı kansere dikkat çekti. Ekipler hazırlanan broşürleri sporculara dağıtarak kanserin belirtileri, erken tanıda kanserle etkin mücadele konularında bilgiler aktardı. Düzcelilerin ücretsiz meslek edinmeleri, serbest zamanlarını verimli değerlendirmeleri ve sosyalleşmesi amacıyla her yıl açılan meslek edindirme kursları iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına başlıyor. elli üç branş ve İnsani Yardım Vakfı tarafından dünya genelinde düzenlenen Yetim Dayanışma Günleri kapsamında on birincisi Düzce İ H H tarafından Melensu Park'ta icra edildi. Yapılan etkinliklerle çuval yarışı, yüz boyama, mendil kapma, halat çekme, balon patlatma, ip atlama, sandalye kapma gibi oyunlar çocuklarla beraber oynandı. Çocuklara ve ailelerine yiyecek ve içecek ikramının ardından kırtasiye ihtiyaçlarını karşılamaları için kırtasiye alışveriş çekleri hediye edildi. Günün sonunda geriye kalan çocukların yüzlerindeki tebessüm oldu. Katkılarından dolayı tüm gönüllülere ve Düzce halkına teşekkür iletildi.
Türkiye'de kabak denilince ilk akla gelen ve kabak tatlısının da coğrafi işaret tescili bulunan Sakarya'da binbir zahmetle ekimi yapıldıktan sonra hasadına başlanılan bal kabaklarının tarlalardan sofralara yolculukları başladı. Ekimi özenle seçilmiş çekirdeklerden Nisan ayında yapılan bal kabakları yaklaşık altı aylık sürecin ardından hasat ediliyor. Lezzetiyle yiyenleri büyüleyen ve sofraları süslemek üzere römorklara yüklenen coğrafi işarete sahip bal kabağı satış noktalarındaki yerini almaya başladı. Bu doğrultuda da depolardan pazar tezgahları ve restoranlara gönderilen kabaklar usta ellerde tatlandırılıp sofralara servis ediliyor.
Kendini mükemmel besliyor hala da. Hala da besleyebilir bu kabak kendini. Adapazarı deyince dünyada kabak gelir akla. Adapazarı kabağı çok meşhurdur. Ekim Nisan ayının başında başlar. Sonuna kadar ekim yapılabilir. Hatta Mayıs altıya kadar. Hasadı da Ağustos ayının başında biz sabredemeyiz. Kabak yemeyince yaşayamayız. Kabak tatlısını Ağustos ayının başında başlarız yapmaya. Hatta geçen bir kabak tatlısı yaptım. İki kişi parmaklarını yemiş, farkında değil, hastaneye kaldırdık. Şimdi Adapazarı coğrafya olarak bir arkadaşımın gümüş dişi vardı, düşürdü, tarlada düşürmüş. Yerinden onun altın olarak bitti. Toprak bizde gümüş ek, altın topla. O kadar güzel coğrafyamız var. Çalışan insan çok güzel veya mahsul yetiştirir. Mesela bizim kabaklarımız çok iri değildir belki. Seçmeden gittim şu an onları ben. Ama elektrik kesildiğinde içindeki kırmızılığı odayı aydınlatır. Adapazarı kabağı deyince bu gelir akla. Adapazarı kabağını pişirttiren ben. Eh işte ondan sonra teşhini siz göreceksiniz. Siz karar vereceksiniz Sakarya'nın ne kadar güzel kabak olduğunu. Buranın verimi hemen hemen düşmez. Ortalama üç ton yapar. Fiyat olarak bu sene çiftçinin yüzü gülüyor. beş lira kilo. Toptan veriyor. E, alıcı da altı liradan yedi liradan verebilir. Bizim topraklarımızdan Sakarya Adapazarı'nın kabağı sofraları zaten süslüyor. Onun çeşitleri var. Unlu kabak yapılır, fındıklı cevizli kabak yapılır, pirinçli kabak yapılır, normal tatlı olarak da yapılır. Bunun bir de hamur tatlısı vardır Adapazarı kabağının. Ya yiyenin ömrü uzar çocuklar. Yani ben yemeyeceğim diyen insanın canı ister. O kadar güzel. Biz kendimizden bu. Öyle satın alma değil. Kendi tohumumuz. Adapazarı kabağının nesi hep hiçbir zaman değişmedi, değişmez de. Yani mükemmel bir aroması var bizim kabağın. Çok güzel bir yemesi var.
Edinilen bilgiye göre Karaçayır Mahallesi P T T Caddesi'nde bulunan özel bir erkek öğrenci yurdunda yapılan boya ve tadilat işlerinde çalışan Ö Y isimli işçi dengesini kaybederek üç metre yükseklikten yere düştü. Ö Y'nin düştüğünü gören arkadaşı durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Yaralı işçi ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapıldıktan sonra tedavisi için Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. İşçinin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.
Ya bizim oraya yeni evler neydi o ya? Değil mi?
Üniversitelerin eğitim öğretimine başlaması neticesinde öğrencilerin korunması ve huzurla güvenliğin sağlanması amacıyla Sakarya'da polis ekipleri geniş çaplı uygulama gerçekleştirdi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Serdivan ilçesinde üniversite ve öğrenci yurtları bölgesinde işletme, araç ve yaya denetimi yapan ekipler bölgede adeta kuş uçurtmadı. Manzarayı seyretmek için bölgeye gelen ve araçlarını yol kenarına çeken vatandaşlar da denetlendi. Denetimde iki işletmeye idari işlem uygulanırken bir otomobilde de iki adet beyzbol sopası ele geçirildi. Üniversite çağındaki gençlerin korunması ve şehir genelinde mevcut huzur ve güven ortamının devamının sağlanmasına yönelik uygulamaların süreceği bildirildi.
Yedi yüz yirmi yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yirmi altı, dört yüz yirmi dört, iki yüz beş, beş yüz yirmi.
Bölgeden araçlar devam edebilir arkadaşlar. Devam. Trafiği aksatmadan. Devam edelim. Abi alkol içiyoruz mu burada?
Evet, aşağı in, aşağı in, ellerini geri. Devam et. Yolu açın. Arkadaşlar. Yolu açın. Arkadaşlar, iki kişi şu aracı bir arabaya bakın. Açayım abi.
Geçtiğimiz sezon kurulan Düzce Atletik Kadın Basketbol Takımı ligi ikinci sırada tamamlamıştı. Çeyrek finale kadar çıkan Düzce Atletik yeni sezonun startını verdi. Bahçeşehir Spor Salonu'nda hazırlıklarına başlayan genç basketbolcular bu sezon Galatasaray, Fenerbahçe, Bursa gibi takımların yer aldığı ligde mücadele edecek.
on beş Ekim'de başlayacak bu sene ilk maçımız. Ee, kimler var? Galatasaray, Fenerbahçe, Çankaya, basketbolda Süper Lig'de bulunan tüm takımlar. Artı biz ve T E D Koleji var Ankara. Geçen sene çeyrek finale kadar e, çıkma başarısı göstermiştik. Çeyrek final oynadık. Bu sene de aynı başarıyı korumak istiyoruz inşallah Allah da kısmet ederse. İyi bir sezon olsun. E, Basketbol Gelişim Ligi, Düzce'deki basketbolun gelişimi için de, Türk basketbolunun gelişimi için de e, çok kıymetli bir lig inşallah. Başarılı olmak için yola çıktık. Başarılı oluruz. Öyle. Evet, geçen sene başarılıydık. Sayı lideri Sena Nur oldu. Asist lideri de Melike'ydi. Hem bunları korumak hem e, hani böyle çok takım bir şey söylemek istemiyorum ama final oynamak istiyoruz. Çocuklara da aynı şeyi söyledim. Geçen sene çeyrek finaldi. Bu sene tabii ki final oynamak istiyoruz ama oynadığımız takımlar da ortada dediğim gibi. E, ama biz çeyrek, yani final oynamak için mücadele edeceğiz. İnşallah da muvaffak oluruz. Evet, bu sene spor okullarına da başladık. Spor okullarımız da bir Ekim'de başlayacak. E, spor okullarına gelen çocukların içerisinde de federasyonun da hani bize verdiği destekle birlikte e, tüm yaş gruplarında yapılanmamızı bu sene tamamlamış olacağız inşallah.
Öncelikle e, bu e, basketbol B L G Ligi'nde, Gençler Ligi'nde atletik e, kulübümüze başarılar diliyorum. Fakat burada bir başarı hikayesi, bir yaşam hikayesi var. Ondan bahsetmek lazım. Bu gençler, bu gençlerimiz, bu kızlarımız bizim çocuklarımız, bizim mahallenin çocukları. Yine zorlu rakiplerimiz var. Biz gençlerimize güveniyoruz. Biz kardeşlerimize, kızlarımıza güveniyoruz. E, ve yeni sezon içinde bir moral motivasyon olsun diye kulüp başkanımız, işte kulübün destekçileri, emekçileri, e, arka planda kim varsa kızlarımızın yanına geldik. Antrenmanda onlarla yan, yan yana geldik ve moral motive vermeye çalıştık. Ben tekraren e, bu serüvende kulüp başkanından malzemesine kadar bu gençlerimize, yerelde büyüyen, bu, bu ilde büyüyen, çocuklukları, hayatları burada geçen ailelerine ve kendilerine çok teşekkür ediyorum gençlerimizin ve arka planda destekçi olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve Düzceli hemşerilerimi bu gençlerimize sahip çıkmak için maçlara bekliyorum, salonlarımıza bekliyorum.